Annem hala çok yaramazlık yaptı. Geçeceğim. Tamam. Sakin. Sakin. Bedava parkur çok güzel. İstediğim gibi yapabilirim. Oradan oraya nasıl atlayacağım lan ben? Oranın ipi var mı? Var var. Anne. Yardım eder misin? Lütfen beni şuraya çıkarmaya yardım et. Ama ben buradan tutunmadan yapayım. Ay! Tamam, oynamıyor. Oynamıyor. Buradan da bitirebiliyoruz ha. Burası bitti. Burası istediğimiz zaman bitirmek için şurası ve şurası da. Allahu Ekber.
Baba beni çek.
Ay bu oynamıyor. Tamam bu oynamıyor.
Bitirmemiz için burası.
Allahu Ekber, kaldım burada. Ee, biraz destek. Tamam. Ay, anne.
Ay çek gidiyor.
Anne. Kaldım burada.
Gidiyor gidiyor. Bu parkuru zengin yap.
Ayağım kayıyor anne.
Niye? İşte böyle.
Ay.
Zengin de böyle böyle geç. Parkurda yapmak
Aferin bana. Evet, şimdi nereye geçeyim?
böyle.
Buradan geç. Burası istediğimiz zaman bitir bitirmek için böyle devam edeceğim.
Sonra diğer parkura geç.
Eskiden buraya basamıyordum ha. Eskiden ikinciye de oy. Ayağım boşluğa geldi. Oynamıyor bu. Tamam, bu taş oynamıyor. Bu taş hiç oynamıyor.
Buraya geç.
Burası biraz zor anlaşılan.
Diğer parkur.
Olamaz, neyse. Geç bir. Bütün ben. Oh, oh. Ölmedim, çok şanslıyım. Merhaba. Burayı ben kendim yaparım anne. Aa, burası çok eğlenceli. Burası en eğlenceli olan yer. İkinci, ikinciye. Bu sefer halamdan dersini aldım. Bir daha bana zarar vermeyecekler. Ay aman ben, ben, ben burada kaldım.
Zaten yanlışlıkla düştüm.
<laughs> Tamam. Sakin. Sakin olun. Sakinlik. Sessiz.
Ve bir iki. <laughs> Oley geçtim. La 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 la. Sıra geçelim diğerine. Aa, hatırladım, şu olduğunda ben düşüyordum. Yok. Yardım istemem. <laughs> Yardıma hayır.
Sağımızda son parkurumuz.
Bebe.
Park. Park. Karanlıktan kork.
Anne dişim titriyor.
Baba baba parka gidelim mi?
Tamam, burayı kendim yapabilirim. Yapıyorum anne. Ana. Allah, kaldım burada. Ay. Tek adımda. Tek adım.
Parkura buradan başlamayacaksın. Parkur yerine.
Anam.
Parkur yerine.
Aa, acaba ben böyle yapabilir miyim? Biz buradan sallanıyorduk ya.
İn şimdi. Gel takip et.
Bir tane daha ev. Evime girdim. Çıktım. Oy düşüyordu.
Şimdi buradan çıkar mısın? Tamam çık.
Bedava parkuru istediğim kadar yapabilirim. Üçüncü yapışım bu.
Şimdi Nisan'ı. Şuraya bas. Şuraya bas. Bas oraya.
Oh. Dın dırın dın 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 dın.
Bir de buraya.
Dırın dın dın dın.
Basacaksın işte ya.
Ya dırın dırın dın.
Ya da sen şuraya bas, hemen buraya bas. Tam, tam düşeceğin zaman da ben tutarım hadi. Korkma Nisan'ım. Hadi yaparsın. Hadi. Ya yaparsın Nisan'ım sen bunu.
Ay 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 ay. Bence oradan
Şimdi.
Kandırdım seni amca. Amca seni kandırdım değil mi?
Geçin.
Anne bak.
Tamam şimdi bu iplerden.
Artık yardım almadan yapıyorum. Basabildim. Tekrar evime girdim. Sabah olmuş.
Baba oraya nasıl gideceğim ben?
Parkura devam. Oo, halat tutaklar elleri.
Parkuruna Hayır hayır.
Görüşürüz arkadaşlar.